Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 3 dakika ya da böyle 4 dakika falan o sürelerde, hay, nasıl söyleyeyim? Akdeniz akşamları ha. O kadar video çektim ki artık şarkıların isimlerini bile unutuyorum yani. Akdeniz akşamları nasıl çalınır onu öğreniyoruz. 3 dakika veya 4 dakikada. O zaman hemen videoya başlayalım. Hemen akorlardan başlayalım. A, M. Bu kısa benim bulduğum yöntem. Bir de E, M. Sadece bu akor. Hayat Bayram olsa'daki akor yani. Ritimlere geçiyoruz arkadaşlar. Yani bu hızlandırılmış ritim. Aşağı aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı aşağı aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı. Bu şarkımızın ritmidir. İki kere yaptım az önce. Şöyle yani oluyor. Böyle oluyor arkadaşlar. O zaman hemen şarkıya geçelim. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde insanlar kol kola sımsıcak yüz kalmak elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum. Arkadaşlar şarkımız bu kadardı. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Başka şarkı videolarında bay bay.